Dünyanın ilk siyahi savaş pilotu, Ahmet Ali Çelikten. Tarih sahnesinde birçok kahraman yer aldı, ancak bazı isimler hak ettikleri ilgiyi göremedi. Ahmet Ali Çelikten de onlardan biri. O, dünyanın ilk siyahi savaş pilotlarından biri ve Osmanlı ordusunda görev yapmış bir kahramandı. Ne yazık ki, onun hikayesi yeterince bilinmiyor. Haydi, bu az bilinen ama ilham verici hayat hikayesine bir göz atalım. Afrika köklerinden Osmanlı semalarına. Ahmet Ali Çelikten, bin sekiz yüz seksen üç yılında İzmir'de doğdu. Ailesi, Nijerya kökenliydi, büyükannesi ve büyükbabası, Osmanlı topraklarına köle olarak getirilmişti. Ancak Osmanlı İmparatorluğu'nda kölelik zaman içinde sona ermiş ve özgürleşen Afrikalı kökenli halk, toplumun farklı kesimlerinde yer edinmeye başlamıştı. Ahmet Ali de bu özgürleşme sürecinin bir parçası olarak kendine yeni bir yol çizdi. Onun uçmaya olan ilgisi, dönemin Osmanlı subaylarının havacılığa olan merakıyla birleşince hayatını değiştirdi. Osmanlı'nın havacılık alanında attığı ilk adımlardan biri olan Tayyare Mektebi, Hava Okulu, bin dokuz yüz on dört yılında açıldığında, Ahmet Ali Çelikten de burada eğitim alma fırsatı yakaladı. Ahmet Ali, bin dokuz yüz on dört yılında Tayyare Mektebi'ne girerek pilotluk eğitimi aldı. Osmanlı'nın havacılık alanındaki en önemli projelerinden biri olan bu okul, Balkan Savaşlarından sonra hızla modernleşme ihtiyacı duyan Osmanlı ordusu için hayati bir öneme sahipti. Burada eğitim görenler, savaş meydanlarında kullanılacak uçaklarla Osmanlı ordusuna hizmet etmeye hazırlanıyordu. Ahmet Ali Çelikten, bin dokuz yüz on altıda eğitimini başarıyla tamamladı ve Osmanlı'nın ilk siyahi savaş pilotu oldu. Aslında sadece Osmanlı'nın değil, dünya tarihinin de ilk siyahi savaş pilotlarından biri olarak tarihe geçti. Bu unvan, genellikle A B D'li Eugene Bullard'a atfedilse de, Ahmet Ali ondan daha önce eğitimini tamamlamıştı. Birinci Dünya Savaşı sırasında Osmanlı ordusu için gökyüzünde görev yapan Ahmet Ali, çeşitli keşif ve savunma operasyonlarında yer aldı. Osmanlı, savaşın ilerleyen dönemlerinde uçak teknolojisi bakımından geride kalmış olsa da, eğitimli pilotları sayesinde elinden geleni yapıyordu. Ahmet Ali de bu çabanın bir parçası olarak Osmanlı havacılığının gelişimine katkıda bulundu. Ancak savaşın sona ermesiyle Osmanlı İmparatorluğu dağılma sürecine girdi. Bu süreçte birçok Osmanlı subayı gibi Ahmet Ali de zor zamanlar geçirdi. Cumhuriyet'in ilanından sonra ise Türkiye'de kalmaya devam etti. Ahmet Ali Çelikten, savaşın ardından havacılık alanında aktif olarak görev yapmaya devam edemese de, Cumhuriyet'in kurulmasıyla birlikte Türkiye'deki havacılık faaliyetlerini desteklemeye devam etti. Havacılık tarihimizde ismi çok fazla öne çıkmamış olsa da, onun açtığı yol, daha sonra gelen Türk pilotları için ilham kaynağı oldu. Ahmet Ali, sadece bir savaş pilotu olarak değil, aynı zamanda köklerine sadık, azmiyle öne çıkan ve Osmanlı Türk havacılık tarihinde kendine yer edinmiş bir isim olarak anılmayı hak ediyor. Ne yazık ki, tarihte bazı isimler hak ettikleri değeri görmezler. Ahmet Ali Çelikten de onlardan biri. Batı merkezli tarih anlatıları, genellikle Eugene Bullard'ı dünyanın ilk siyahi savaş pilotu olarak lanse eder. Oysa Ahmet Ali, Bullard'dan önce pilotluk yapmış ve Osmanlı saflarında görev almıştı.
Türkiye'de de Ahmet Ali'nin adı yeterince anılmadı. Tarih kitaplarında Osmanlı havacılığına dair bilgiler genellikle Enver Paşa'nın girişimleri veya Vecihi Hürkuş gibi isimlerle anılırken, Ahmet Ali'nin hikayesi çoğu zaman göz ardı edildi. Ahmet Ali'nin hikayesi, azmin ve yeteneğin önünde hiçbir engelin duramayacağını gösteriyor. O, Afrikalı kökenli bir Osmanlı vatandaşı olarak havacılık gibi o dönem için son derece yeni ve prestijli bir alana adım atarak tarihe geçti. Onun hikayesini bilmek ve paylaşmak, sadece Türk havacılık tarihine bir saygı duruşu değil, aynı zamanda dünya havacılık tarihinde de doğru bilginin yayılmasına katkıda bulunmak anlamına geliyor. Umarım, Ahmet Ali Çelikten'in ismi gelecekte daha fazla anılır ve hak ettiği değeri görür.